Ozan Akbaba 1982 yılında Kars'ta dünyaya geldi. Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi İç Mimari ve Çevre Tasarımı bölümünden mezun oldu. Oyunculuğa ortaokul yıllarında başladı ve birçok oyun, seslendirme, reklam filmi, sinema filmi, kısa film ve televizyon serisinde görev aldı. Oyunculuk dışında müzik filmleri de yapıyor. Akbank reklam filmi, Kartdor Selection mini reklam serisi, Kliksa reklam filmi serisi gibi reklam filmlerinde oynadı. 2005 yılında Kırık Kanatlar'da, 2007 yılında Kavak Yerlerinde rol aldı. 2010 yılında Bumerang Kargo'nun Laneti kısa filminde Selim karakterine hayat verdi. 2011 yılında Cennetin Sırları adlı dizide oynadı. 2013 yılında ise 327. bölümden itibaren Kanal D'nin sevilen dizisi Arka Sokaklar'da rol almaya başladı. Sonrasında Yarım Kalan Mucize filminde Ruhi Su karakterine hayat verdi. 2013 yılının devamında Sürgün İnek, Ammar Cin Tarikatı yapımlarında yer aldı. 2014 yılında yönetmen Emir Alper'in projesi Kadir ve Kardeşleri adlı sinema filminde Ali karakterini canlandırdı. 2014 yılında Sıla'nın Yeni Ay albümündeki Vaziyetler şarkısının klibinde rol aldı. Güldür Güldür adlı televizyon şovunda Ali Sunal, Çağlar Çorumlu, Aylin Kontente, Aziz Aslan, Burak Topaloğlu, Alper Kul, Doğa Rutkay, Doğukan Polat, Onur Atilla, Onur Atilla, Onur Buldu, Özgün Aydın, Şirincan Çakıroğlu, Meltem Yılmazkaya ile beraber oynadı. ATV Hirbi TV'de 1. sezonda seslendirme ve oyunculuk yaptı. 25 Nisan 2014 tarihinde vizyona giren Mutlak Adalet sinema filminde Bülent Çolak, Bihter Dinçel, Didem Soydan, Yerkan Kahraman ile birlikte başrolde oynadı. Filmde bir gün iş dönüşü 3 hırsızın karısına tecavüz ettiğini gören öğretmen Metin hırsızlardan birini öldürdü. Hapse giren Metin'in çıktığında ailesini geri kazanmak için verdiği mücadele konu edindi. 19 Aralık 2014 tarihinde vizyona giren Krallar Kulübü adlı sinema filminde Ozan Akbaba, Nuri Alço, Özge Dolay, Haldun Boysan, Özlem Savaş ile beraber rol aldı.
2015 Abluka filminde Ali karakterine hayat verdi. Türkiye, Fransa ve Katar ortak yapımı dramatik filmi Emin Alper yazıp yönetti. Başrollerini Mehmet Özgür, Berkay Ateş, Müfit Kayacan ve Ozan Akbaba paylaştı. Abluka filmi 2015 yılında düzenlenen 72. Venedik Film Festivali'nde gösterildi ve Altın Aslan ödülü için yarıştı. Film aynı festivalde Bağımsız Eleştirmenler Ödülü, Premio Bisotto Bora, Arsa Sinema Gourmet ve Jüri Özel Ödülünü kazandı. Ayrıca film Kuzey Amerika'nın önemli film festivallerinden olan Toronto Film Festivali'nde de gösterildi. 2016 yılında Sinema Yazarları Derneği tarafından en iyi film, en iyi kurgu ve en iyi senaryo ödüllerine layık görüldü. Filmin yönetmeni Emin Alper ise Abluka filmiyle en iyi yönetmen ödülünü kazandı. 2015 yılında Serçe Sarayı dizisinde Ramazan karakterine hayat verdi. İlk bölümü 5 Mart 2015 tarihinde yayınlanan dizinin Endemol Türkiye ve bazı filmler üstlendi. Dizinin senaryosunu Mustafa Mutlu, Arzu Daştan Mutlu ve Nuriye Bilici birlikte kaleme aldı. Dizi genç yaşta dul kalan Serçe'nin çocukları ve kız kardeşiyle verdiği hayat mücadelesini konu edindi. Dizide Songül Öden, Mert Fırat, İpek Bağrıaçık gibi başarılı oyuncular rol aldı. Dizi 14 Haziran 2015 tarihinde final yaparak sona erdi.
7 Eylül 2015 tarihinde ATV'de başlayan Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde yer aldı. Dizi Ozan Akbaba'nın tanınırlığını artırdı. Başrollerinde Oktay Kaynarca ve Deniz Çakır'ın yer aldığı Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde Ozan Akbaba, Müjde Uzman, Tarık Ünlüoğlu, Yunus Emre Yıldırımer, Sabina Toziya, Tuna Orhan, Sinan Demirel, Buminhan Dedecan, Yasemin Sakallıoğlu ile birlikte rol aldı. Dizide yeraltı dünyası anlatıldı. İzleyenleri ekran başına kitleyen dizi her hafta reytingleri alt üst etti. Toplam 6 sezondan oluşan dizi 15 Haziran 2021 tarihinde yayınlanan 199. bölümü ile sezon finali yaptı. Başarılı bir oyunculuk geçmişi bulunan Ozan Akbaba 1998-2015 yılları arasında birçok tiyatro filminde rol aldı. Bunlardan bazıları Arafta Kalanlar, Gölgeden Işığa Karagöz, Topuzlu Kadınlarda Savaşı Yitirdi, Ali Ayşe'yi Seviyor, Yollu, İnternetten Tanışan Son Çift. Ozan Akbaba ayrıca Bumerang, İkinci Haberci, İki Ekmek, Bir Yoga ve Mutlak Adalet filmlerinin müziğini yaptı. Yakışıklı oyuncu 1 Temmuz 2017 tarihinde Buket Arıkan ile evlendi. Çiftin Ozan Ali Akbaba adında bir oğlu var.